Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse Nisa suresinin yüz yirmi sekizinci ayetinden yüz otuz dördüncü ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz okumamıza inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bir kadın kocasının geçimsizliğinden yahut kendisinden yüz çevirmesinden endişe ederse, aralarında bir sulh yapmalarında onlara günah yoktur. Sulh daima hayırlıdır. Zaten nefisler kıskançlığa hazırdır. Eğer iyi geçinir ve Allah'tan korkarsanız şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Bu ayet ile ilgili bir açıklamamızı sizinle paylaşmak istiyorum. Evlilikte uyum ve geçim karşılıklı fedakarlıkla olur. Ancak insanlarda kıskançlık ve bencillik meyli tabii olduğundan herkes fedakarlığı karşı taraftan bekler. Sulh ve anlaşma iki tarafın bazı istek ve haklarından vazgeçmesi ve fedakarlık etmesiyle gerçekleşir. Bu ise geçimsizliğin sürüp gitmesinden veya ayrılmaktan daha hayırlıdır. Estağfirullah. Üzerine düşüp uğraşsanız da kadınlar arasında adil davranmaya güç yetiremezsiniz. Bari birisine tamamen kapılıp da diğerini askıya alınmış gibi bırakmayın. Eğer arayı düzeltir, günahtan sakınırsanız Allah şüphesiz çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Açıklamamız, birden fazla kadınla evli bulunan erkek, eşleri arasında eşit ve adil davranmak mecburiyetindedir. Ancak bazı hususlar vardır ki, bunlarda eşitliği korumak insanın tabiatına aykırıdır.
Mesela iki eşi aynı derecede beğenmek ve sevmek mümkün değildir. Bu sebeple de erkekler bununla mükellef kılınmamışlar, isteseler de bunu yapamayacakları kendilerine bildirilmiştir. Buna mukabil elde olan maddi sayılabilecek haklar da nimet ve imkanlarda adalet şarttır. Beraber kalma müddeti, mesken, giyecek, yiyecek ve diğer imkanları burada örnek olarak zikretmek mümkündür. Estağfirullah. Eğer eşler birbirinden ayrılırsa Allah bol nimetinden her birini zenginleştirir. Diğerine muhtaç olmaktan kurtarır. Allah'ın lütfu geniş, hikmeti büyüktür. Açıklamamız, bütün tedbirlere rağmen evlilik yürümüyorsa, ev cehenneme dönmüşse, yoksulluk ve çaresizliğe düşme korkusu ile bu cehenneme katlanmak gerekmez. Allah nice kapılar açar. Estağfirullah. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Sizden önce kendilerine kitap verilenlere ve size Allah'tan korkun diye emrettik. Eğer inkar ederseniz biliniz ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Allah hudutsuz zengindir, ziyadesiyle övgüye layıktır. Göklerde ve yerde olanlar Allah'ındır. Vekil olarak Allah yeter. Ey insanlar! Allah dilerse sizi yokluğa gönderip başkalarını getirir. Allah buna kadirdir. Açıklamamız, beka ve ebedilik Allah'a mahsustur. Gerçek manada varlık da O'na aittir. Kulların vücut ve varlığı O'nun lütfu, O'nun emanetidir. Emanete hıyanet ve Allah'a isyanda ısrar edilirse, bütün emanetlerin bu arada vücut ve varlığın geri alınması kaçınılmaz hale gelir. Estağfirullah.
Kim dünya mükafatını isterse bilsin ki dünyanın da ahiretin de mükafatı Allah katındadır. Allah her şeyi işiten ve her şeyi görendir. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün dualarımızın kabulü için, bütün ölmüşlerimizin, sahabilerin ve peygamberlerin ruhu için, Allah rızası için Fatiha suresini okumanızı rica ediyorum. El Fatiha.